Şanlıurfa Milletvekili Sayın Ramazan Başak, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sayın Aydemir.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum, sağ olun. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Ee, karşımda çok genç bir milletvekili e, duruyor ama background'a baktığımız zaman da epey e, sosyal hayatın içinden, sivil hayatın içinden e, gelmişsiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bu merak doğuştan mı? E, bu genç yaşta hem siyaset hem birçok e, kuruluşta görev.
Şimdi tabii Cenab-ı Hak herkese değişik değişik meziyetler vermiş. Kimi uzun, kimi kısa, kimi şişman, kimi zayıf. Kimi uyumayı seviyor, kimi çalışmayı. Ben de biraz fazla çalışmayı, koşturmayı seven bir yapıdayım. Ha, şükrediyorum bu yapımdan dolayı. Hiçbir zaman da şikayet etmiyorum. Ne kadar yorulursam yorulayım. Eğer akşam başımı yastığa koyduğumda bir şeylere imza atabilmişsem, tabii hayırlı şeylere, bir şeylere başarabilmişsem, bir fakirin, fukaranın, vatandaşın, darda olan bir insanın yardımına koşabilmiş isem huzurlu uyuyorum. Siyaseti seçme nedenlerimin en başında da bu geliyor. Ticarette de hakeza mutlaka insan para kazanmak ister. Ee, insan çoluk çocuğunun, kendisinin, ailesinin rızkını kazanmak ister ama çevreye faydalı olarak kazanmak var. Paranı bankaya yatırıp faiz yemek var. İnsanlara iş, aş imkanı sunmak var. Borsada oynayıp hiç kimseye fayda sağlamadan e, rant sağlamak var. Ben e, ilk saydığımı tercih ediyorum. İş açmayı, insanlara iş vermeyi, insanlarla iç içe olmayı, bu alanın her tarafı, ben çok geniş alanlarda siyasetin dışında ticaret yapan bir insanım. Ha bunun mutluluğu ve huzuru e, genç kalmamıza mutlaka etki ediyordur Sayın Aydemir.
Evet. Bazen şöyle bir korku da oluyor mu? Yani her ticarete genç yaşta girmek, siyasete genç yaşta girmek, uzun yıllar var. Yani bir gün e, erken yorulursanız ya da siyasetten erken dışarıda kalırsanız sıkıntı oluşturur mu?
Sayın Aydemir, şimdi size şunu gönül rahatlığıyla söyleyeyim. Tüm samimiyetimle söylüyorum. Hiçbir zaman koltuk meraklısı olmadım. Allah'a hamdolsun maddi olarak her şeye sahip bir insanım. Çok genç yaşta Cenab-ı Hak her şeyi verdi. Ha Türkiye'de evet bir yerlerde kalmak zor ama olsun, siz samimiyetinizi, iyi niyetinizi muhafaza ederseniz emin olun kalıcı ve uzun olursunuz. Ha bunu siyasete üzerine sorarsanız, siyasete girdiğim gün, milletvekili seçildiğim gün ben ineceğim günü hesap ederek çalışmalarıma başladım. Milletvekilliğinin on dönemi de bir, bir dönemi de bir. İkisinde de eğer layıkıyla Cenab-ı Hak kısmet edip alnınızın akıyla bu işten sıyrılıp bu emaneti ehline teslim ederseniz size kalacak olan odur. Yani bu ülkede nerede başbakanlık yapan insanlar, nerede efendime söyleyeyim bakanlar, nerede eski milletvekilleri?
Geldiler, gittiler. Biz de geldik, bir gün gideceğiz. Önemli olan dönemin bir, beş, on olması değil, o dönemin görev yaptığınız dönem içerisindeki aktiviteniz, insanlara ve her şeyden bu kritik süreçte, özellikle ülkemizin geçtiği kritik süreçle ilgili söylemek istiyorum. Bu ülkeye, bu bayrağa yetmiş iki milyon insanın kardeşliğine yapmış olduğunuz katkıdır. Onun için erken başladım, erken yorulurum, siyasetin dışında kalırım, benim böyle bir derdim yok. Olanlara da tavsiye ediyorum ki bir gün o koltuktan ineceksiniz diyorum. Unutmasınlar bunu.
Bunu, bunu bilin diyorsunuz.
Bunu ben çok iyi biliyorum ama bilmeyenlere de lütfen kulaklarına küpe yapsınlar. Çünkü bu iş o kadar ağır bir yük ki Sayın Aydemir. Emin olun, e, hep şunu söylüyorum. Milletvekilliği, işte bakanlık veya bazı makamlar, mevkiler, sadece o rozeti takıp keyfinize bakarsanız çok güzel bir şey. Yorulmazsınız, stres altında olmazsınız, işte yıpranmazsınız. Ama o sorumluluğun bilincine varırsanız, işte bana diyorlar ya saçlarım beyazladı. Tabii ki beyazlayacak. Koskoca yetmiş iki milyon insan ve yetmiş iki milyonun dışında da bölgede, Orta Doğu'da, komşu ülkelerde, din kardeşlerinizden tutun da tüm insanlığa karşı sorumluluklarınız var.